Yeni bir güne ve yeni bir lan çöpçü serisine bir T L ile başlayalım abi. Abi temin ilk dedim, sesi sonradan duydum. Hatta bir para sesi daha vardı. Ama kim bilir nereye gitti. bir lira. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bereket versin. Para sesinin geldiğini söylemiştik abi. Diğeri beş lira mı? Yok, o da bir lira. üç lira oldu. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından ve Lan Çöpçü serisinden selamlar efendim. Ya nasip bakalım yeni bir güne, yeni bir bölüme. yüz on dokuz, yüz yirminci bölüm aynen. yüz on dokuzu salı günü çekmiştik. Bugün perşembe, çarşamba günü hurdacıyı boşalttık. Dinlendik. Şimdi iş zamanı. Bakalım ya bir gün ya da belki iki günde olacak. Hiç belli olmuyor ama üst üste gelen birer günlük videolarla bir yedeğimizi falan yapmış olduk. Sizin şu ana kadar izlediğiniz tabii ki. Ya nasip bakalım bugün neler çıkacağız. Ne çıkacağız? <laughs> Yine konuşamadık abi. Bugün yine neler çıkacak? Ya nasip bakalım. Hadi o zaman ben bir bakkala gideyim. Daha buradayım. Fabrikadan yeni çıktığımızda. Burayı dolaştık. Biraz hurdamız var. İşte üç T L paramız, bir iki parçada kıyafetimiz çıktı. Yavaş yavaş yerimize doğru gidelim. Ama öncesinde şuradan bakkaldan bir soda, bir de üfürtücü bir şeyler alacağız. Onları aldıktan sonra yolumuza çıkalım. Nasibimizin peşine koşalım. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşi dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz. Keyifli seyirler. Abi yapbozdan yapılmış bir tane çerçeve ve resim. Arka tarafı falan kapalı. Bayağı da güzel. Tayland. Pianga by Thailand. Depoya alacağız tabii ki. Çerçeveyi şimdi bıraktım arabaya. Devam. Çünkü daha yolumuz uzun. Arabada yakınken hemen oraya indirelim. Devam ediyoruz. Abi Starlink diye yazıyor ya. Polo'nun belki olabilir. Hava karardığı için biz de çok fazla çözemiyoruz. Bir tane bayan kol saatimiz var. Ufak olduğu için bayan diyorum, belki erkek mi olabilir. Şöyle arka tarafta da damgası mührü var. Bir tane de anahtarlığımız var. İkisi de depoya. Rockstar yarım parfüm abi. Büyük bir ihtimal bayan depoya. Artık parfümler gitmiyor. Yani kremler mremler gidecek de Avon ürünleri, ama parfümleri götürmeyeceğim. Yarım da olsa tam da olsa bunları da depoya ayırıyoruz. Abi şişe kapağı kapatıcısı. <laughs> Öyle diyeyim size yani. Domat momat biber falan yapıyorlar ya. Onun kapağını bastırmak için aparatı yüz lira pazara. Evet abi, ağırlık topları yarım kilo. Şunlar kaç kiloymuş? Bunlar da yarım kilo. İki tane yarım kilo topumuz, ağırlığımız var. McDonald's mı? Aynen. McDonald's'tan bir tane eşek. <laughs> Bu depoya. Bunları bir Yağmur'a göstereyim de eğer Yağmur sporla ilgileniyor. Kalsın baba derse ona. Yoksa pazara gidecek. Eğer pazara giderse hepsi iki yüz lira. Ama eşek depoya. McDonald's'mış ha. Promosyon. Severiz.
Abi hepsini açıp gösteremiyorum ama Galatasaray'ın şöyle orijinal atkısı. Bu da tepeye şampiyonlar şampiyonu falan yazıyor üstünde. Ayıralım. Depoya gidecek yeni bir ürün daha. Anadolu Efes Final Four. Ama şurada tabii tarihi görünce yirmi sekiz otuz Mayıs iki bin yirmi bir Köln. Depodaki yerini alıyor. üç çift ayakkabımız var. Nike Kinetics, bir tane çocuk Nike. yüz elli liradan üç yüz lira. Abi kutuda oyuncaklar dolu. Hatta şöyle birini çıkartırsak itfaiye arabası falan. Kırıklar vardı. Ama içi komple oyuncak dolu. Buna birazdan döneceğiz. İlk önce çöp bayağı bir kalabalık. İlk önce çöpleri karıştıralım. Promosyona da devam. <laughs> Artı bir çantamız depoya. Bir çift daha ayakkabımız çıktı. Yow marka. Ben de ilk kez görüyorum abi. Çok az kullanılmış, temiz, düzgün durumda. otuz dokuz numara. Pazara yüz lira. Ne oldu canım? Abi kutuyu bilerek en sona bıraktım ki yanımıza alacaklarımızı, çöpe atacaklarımızı, hurdaya ayıracaklarımızı ayıralım. Şöyle plastik güzel bir tane arabamız var. Pazara gidecek. Sağlam, tekeri falan sağlam. Ağır bir ürün değil. Depoya kaldırabileceğimiz bir şey değil. elli lira pazara. İtfaiyemizin tekerleri sağlam. Ama üst tarafı üst tarafı gitmiş. Bunu orada yatalım abi. Kırık çünkü. Kedicim dur canım. Dur bebeğim. Dediğim gibi bilinçli olarak sona bıraktım. Bari içinden çıkacak malzemeleri beraber bakalım diye. Bakın sağa sola eğiliyoruz. Wow. Kutusunda abi. Vallahi eksiği var mı? Yok. Kutu yan taraftan bir açılmış. Bebeği falan burada. Elbiseleri burada. Dolabı burada. Üzerinde kedicim bana yanaşma canım ya. İş yapmaya çalışıyoruz ya. Bir tarihi falan var mı? Çok eski bir ürün değil. Ama tarih marih yok. Direkt depoya abi. Anli. Kedicim bende bir şey yok canım. Dur abi şunu bir kaldırayım yerden de. Şimdi kedi medi üzerine basmasın. Nerede kalmıştık? Devam. Şurası burada ya. Zaten ses çıkartıyor ve örümcek adam. Şu pil yatağı falan kırılmış. Oğlum nereye zıplayacaksın? Orada yemek yok ya. Valla çalışmıyor abi. Dediğim gibi pil yatağı kırık büyük ihtimal. Ben bunu kıyamıyorum da şimdi atmam ama pil kapağı da yok. Abi burada. Şöyle aşağıdan depoya ayıracağım ya da pazara götüreceğim. Bu araba pazara ayıralım.
Şunu pazara götürelim. Trafik ışıkları, bu da pazara. Şu arabada sağlam pazara. Satmasak da hediye de veririz ama. Elektrik süpürgemiz var. Kolu da var. Bu da pazara. Yani şöyle Hot Wheels, Hot Wheels araba alıyoruz da. Şu plastik arabaların hepsi pazara. Bunlar değişik, farklı bir araba. Bunu depoya ayırabiliriz. Şu kaplumbağa. Bu da pazara. Şu depoya ayıracağımızı koyalım. Ya oğlum ayağımın altında her yerde geziniyorum. Gözünü seveyim. Ben de yemek yok. Bak biz bakıyoruz Nazım'ın peşine. Yok oğlum oraya nasıl çıkacaksın sen? Kedi. Şşş. Alo. Kime diyorum lan ben? Keçibaş. Dur işimizi gücümüzü yapalım ya. Neyse ayıracakları sonradan koyalım abi. Yoksa kedicik bize izin vermeyecek. Bu pazara. Valla sağlam arabalar da çıkıyor ya. Bu da pazara. Pony sen gel canım benim. Var mı damgan? Yok. Şuralar boyamış ama depoya bir ufak pony daha var şurada. Anahtarlık gerçi bu da. Bu da depoya. Şunu bir kenara koyalım bakalım. Kartlar içinde de. Yok abi bunu almayacağım. Çöpe. Yumurtalar var. Şöyle ayıcığımız var. Bunu da depoya ayırırız. Şu tutuyor. Tutuyor ama prens başlığı gibi böyle. Baya değişik. Bir, bir şey yazıyor mu? Şurada sanki var gibi de. Yok abi çizilmiş. Taç gibi böyle. Bu tacı ayırıyoruz abi depoya. Gidecek oyuncaklar var. Onları şöyle ayıracağız. Yumurtalar var. İki tanesi burada, ikisi orada. Eğer diğer ikiyi de bulursak onu da depoya ayırırız. Pazara bir takı var. Gözünü seveyim ya. Ya buna nasıl dolandı ya? Var mı kenarında köşesinde bir şey? Yok abi. Bu da pazara. Gümüş falan değil. Seni de şöyle koyalım. Vay vay vay. Bu ablamızı bilen var mı? Pazara ayırıyor. Şey pardon depoya. <laughs> Pazara dedik mi olmaz o. Bu arkadaş da depoya. Oğlum kedi. Kimle kavga ediyorsun sen orada ya? Allah'ım ya Rabbim. Yanar mı? Oğlum kutuya vurup durma lan. Depoya abi şu anahtarlık.
Allah'ım. Hot Wheels çok bekledim de bu kadar eşyanın içinde. Hot Wheels çıkmadı. Bileklik pazara götürürüz. Fayanslar. Evet abi, buradakilerden bazıları da pazara gidecek. Bazıları hurdaya. Şöyle zaten pazara iki üç şey depoya iki üç parça ayırdık. Geri kalanı pazara hepsi ayaklarımızı gösteriyoruz. Kusura bakmayın. Ne diyelim? Hepsi iki yüz elli lira. Abi şimdi malzemeleri geri getirdim bıraktım. Çünkü çok fazlaydı. Çok da uzak değildik zaten. Bir sokak arkadaydık. Onları bıraktık. Devam ediyoruz. Çünkü daha yolumuz var. Evet abi, yeni bir torba. Evdeki fazlalık eşyalar. Valla şöyle ağzına kadar da kolonyamız bir tane var. Bunu şimdi bir kenara ayıracağım. Bakacağım ilk önce çöpte neler var. Ardından bu torbanın içindeki her ürünlerin hepsini tek tek zeminde gördüğünüz gibi oyuncaklarda ve bundan bir iki video öncesinde içinden neler çıkacak hepsini beraber göreceğiz. Hadi bakalım, ben şunu bir kenara ayırayım. İlk önce çöpün içini bir karıştıralım. Evet abi, bir düzenek kurduk kendimize. İçeriden pek fazla bir şey çıkmadı. Depoya dediğimiz malzemeleri bu torbanın içine atacağız. Pazara gidecek dediğimiz malzemeleri de yere koyacağız. Öncelikle şu kolonyadan bir başlayalım abi. Kolonya mı? Dezenfektanmış ya. Olsun. Hem kullanırız hem pazarda satarız abi. Pazara. Ay, Solid parfüm, deodorant, teneke kutu. Ben mi? Bunu bir kenara koyayım da belki şey çıkar. Bu boş hurdaya. Hurdanın malzemelerini de ayıracağız tabii ki. Kar spreyi yılbaşı için pazara. Ya düzeneye göre güzelce kurduk ama. Evet abi, şurada dolu. Kenara koyacağım, eğer bir güneş gözlüğü çıkarsa onu da içine koymuş oluruz. Boş abi bunun için. Bir kenarda dursun. Şurada bir anahtarımız var. İki tane var hatta, sarı pirinç olarak geçiyor onlar. Şu an kilosu yüz yetmiş lira falan civarında. Bunu da ayırdık. Araba biraz uzağımızda karşıda. Şu torba da şunu. Gel bakalım sen bir ya. Başka neler var senin içinde? Ya tek elle zor oluyor. İçinde deterjanlar var galiba. Ya farklı bir şey varsa dökmek istemiyorum ama. Yok abi. Kilitler var. Kilidi şimdi elimizle hissettik. İlaçlar var. Bundan ağırdı zaten bu. Aynen, kilit var. Şuralar sarı. Bunu da kenara ayıran sarı yerlerini alacağız. Başka bir şey yok abi. Birinci torba bitti. İkinci torba gelsin. Bisküvitler varmış. Burada da bir bisküvit var. Su var.
Ya, torba çok fazla zaten. Dediğimiz gibi evdeki çekmecede ya da işte kenarda köşede olan fazlalık eşyaları onları atmışlar. Bir tane daha sarı. Dün de ondan önceki videoda da yine aynı şekilde olmuştu. Evet abi, anahtarlarımız sarı. Ya pazar malı çok çıkar diye düşünüyorum ama. Dur bakalım, sen de şöyle bir kenara git. İlaçlar çokmuş abi. Bizi yanıltan ilaçlar. Ağır geldi çünkü. Abi dışarıya alıyorum işte, çöp torbasıyla da kavga ediyoruz abi. Evet doğrudur. İlaçları çöpe bir yerde edeceğiz zaten. İçeride kalacak. Buymuş lan. Boy boy. Bir kenara koyalım bakalım, bir bakarız. İlaçların hiçbirisini almayacağız abi. Zaten ilaçlarla işimiz yok. Evet abi. Ama düşündüğümüzden farklı çıktı. Biz diyorduk pazar eşyası çıkar çoğunlukla ama bunun içi de ağırmış. Bu da mı ilaç? Bir tane aynamız var. Dökelim mi seni? Dökelim mi? İnşallah dibinde takım akıyor. Üzülürüm abi. Evet abi, döktük. Kumanda kartını alacağız sökülmek için depoya. Valla ilk bulduğumda umut ediyorum diyordum. Takım akı çok çıkartırız ama yok abi. Evet abi, son torbasına geldik artık. Anahtar var bunun içinde. Hayır, para var. Ya hemen. Hatta jeton gibi bir şey. Birkaç tane daha sesi geldi. Ha, aynen vapur jetonu abi. Hatıra işletmesi. İzmir Körfezi Hatıra İşletmesi. Daha bunun içinde var. Temiz ses almıştık biz. Şunu kenara koyalım. Vapur jetonumuzu. Diyorum ya, sesi aldık. Bir tane daha olacak. Bu ses geldiydi. Birbirine demir olarak çarpıyordu. Yani onun da şeyi tutmuyormuş. Ondan ses yapıyormuş. Neyse, hatıra parasını aldık zaten. Tutya'yı da ayıracakların yanına.
Ama taka kutusu var şurada. <laughs> Ama boş. Belki dur bakalım, ilk önce şuna bir bakalım da. Gözlük kutusu da boş. İzmir'in kart boş. Şekerler falan var. Evet abi, son torbamız. Şöyle taka kutumuz var orada. Gözünü seveyim. Esasında istesem var ya cayır cayır yırtılırsın. Taka kutumuz boş ama eski kutulardan. Ben bunu ayıracağım abi ya. Depoya ayıracağız bunu. Bu diğer gözlük kutumuz da boş. Vallahi çok umut etmiştim abi de. Güzel bir torba bulduk diye ama olmadı. Nasip bir en değerlisi arasında jetonumuz şu sarılar. Tabi bunlar para edecek ürünler. Allah bereket versin. Evet efendim, birinci günü tamamladık. İkinci güne uzatacağız. Güzel ürünler çıktı. Hatta sizlerle beraber karıştırdık. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Normalde yani tek bir parça ürün bulduk mu direkt gösteriyoruz elimize. Ama bundan sonra ilerleyen zamanlarda böyle toplu açılışlar işte biraz zor oluyor. Elimde tek elimle uğraşması, bir yandan da çekim yapması. Ya nasip bakalım. Birinci günden bu kadar. İkinci günde görüşmek üzere. Hayırlı geceler. İkinci güne bu kez de komple böyle bir deri eski bir çantayla cüzdan diyelim, çift gözlü. Bayağı da güzel abi. Şöyle daha yeni kapattık ama. Neyse. Çift gözlü güzel bir deri çantayla başladık depoya. Bir torba dolusu kıyafet var. Yalnız şu ilgimi çekti benim. Evet. Kafaya takılan bir şey de. Tersi hatta bu. İçi daha düzgün, güzel. Kıyafetleri bir çıkartalım bakalım. Kıyafetleri elleyemeden şöyle bir <laughs> el kuklası mı? Aynen. Başı filan yerine, parmaklar marmaklar. Şöyle gösterirsek bayağı da güzel. Depoya bir iki tane de oyuncak var. Şunu bir kenara koyayım. Şöyle bir tane şeker çıkartanımız var. İçinde şeker var da. <laughs> Üzerine çizilmiş mi? Sonradan mı eklenmiş ama yeni şeker takılabiliyor büyük bir ihtimal. Bunu da aldık. Bu iki parça depoya. Abi iki gömleği de şey torbaya koydum ama şöyle sallarken geliyorum. Evet. Cepten para sesini duyduk. Dedik hemen kamerayı açalım. Bu cepten. Aynen o. Kaç paramış? iki lira. Allah bereket versin. Başka çıkar mı acaba? Diğer cepte. Yok, zaten para sesini duyduğumuz gibi. Tamam. <laughs> Kumbara. İkinci güne başladık ama güzel oldu. iki T L para. Kukla. <laughs> İki tane gömlek, bir pantolon. Pantolonu dedim ya, kıyafetleri kaldırdım, baktım bozuk para sesi geliyor. Dedim hemen çekelim. Ya nasip. Hadi bakalım. İkinci güne başladık bile ama başlıyoruz.
Şöyle paralar gibi bir şeyler buldum ama bir yerlerden sökülmüş galiba. Tam nereden çıktı bilmiyorum abi. Şu kopçaları falan var. Birinci Elizabeth yazıyor da birinci mi, üçüncü mü, beşinci mi onu bilmiyorum. Ama çok zayıf duruyor. Güzel ürünler. Kaç tane var? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Hani bizim bu gelinlerin başına takılan taç var ya, onun önüne altın böyle şeyler oluyor. Bu da onun gibi bir yer, bir şey miydi? Oradan mı söküldü, ne oldu? Bilgimiz yok. Depoya abi bakarız, inceleriz ilerleyen zamanlarda. Parayı bulduk mu abi? Gerçek midir? Geçersiz, sahte. Ya lan yine sevindik. Yine kursağımıza kaldı. Dur bakalım şuna. Geçersiz. Bu da geçersiz büyük ihtimal. Aynen. Vallahi bulunca dedim hemen açalım ekranı. Ama yine geçersiz çıktı. yirmi lira çöpe geri geldi. Bir tane kulaklığımız var abi. Vallahi ne marka olduğunu bilmiyorum abi. Sağına soluna yazmıyormuş. Şurada zaten lamba yanan yeri yok. Eksik. Şarj yeri burada. Pazara yüz lira. Abi ağaç üzerine şöyle güzel resimler çizilmiş. Depoya bunlar. Vallahi yağlı boya mı? Değil ama yağlı boya değil. Yani pardon, sulu boya değil, yağlı boya. Ben yanlış söyledim. İkisi de güzel ürün. Abi üst mahalleyi dolaştık geldik, sadece bunları bulabildik. Daha farklı bir şey çıkmadı. Bunları depoya ayırıyoruz abi. Değişik. Biz de değişik ürünleri zaten ayırıyoruz depoya. İki günün ardından plastik çoğunlukla tabii ki. Yani yüzde doksan dokuzu plastik. Sadece şu iki torbamız maden ve içinde sökülecek eşyalarımız var. Allah bereket versin. İkinci günümüzü de böylelikle tamamlamış olduk abi. Ya nasip, iki günlük güzel bir video oldu. Birinci günde maşallah ardı ardına güzel ürünler denk geldi. İkinci gün az oldu. Ya nasip abi. Nasibimizde ne varsa onu aradık. Bulduk. Depomuzda da güzel ürünler denk geldi. Pazar içinde farklı ürünler oldu. Hadi bakalım ya nasip. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hayırlı geceler.